Merhabalar, küme işlemleri testinde birinci sorudayız. Şimdi birinci soruda bu A B C kümeleri verilmiş. Bunları Venn şemasıyla gösterimini sormakta. Şimdi burada üç kümede de baktığım zaman ortak var mı diye bakıyorum. Üçünde de üç ortak. O zaman kesişimimiz, üç kümenin kesişimi üç olacak. Sonra ikili olarak bakarsak mesela A ve B'de ortak var mı diye baktığımız zaman A ve B'de üçten başka ortak yok. B kümesi ve C kümesinde de beş ortak. Bu kümelere baktığımız zaman A şıkkında bakın kesişime dört koymuş. Buradan dolayı olmayacak. Şöyle baktık A bir, iki, üç, beş, yedi var. dört de burada. O zaman B bizim aradığımız cevaba uygun. Diğerlerini de şöyle bir kontrol edelim. Burada iki var mesela C ile A ile C'de ortak olarak iki olmaması lazım. Mesela A ile C'de yedi var ortak olmaması lazım. Burada mesela A ve B'de ortak olarak iki var. Bunlar e, bunları yanlış yapan seçenekler. Cevabımız B olacak o zaman. İkinci sorudayız. A kesişim B kümesi kaç elemanlıdır diye soruyor. Şimdi burada A kümesinin elemanları belli. B kümesinin ikileri de bulalım. Neymiş? B kümesi x elemanlarından oluşacak. Eksi iki ile yedi arasında ama pozitif tam sayılar. Yani eksi iki ve yedi arasındaki pozitif tam sayılar. O zaman B kümemizde birden başlayacak. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi ne arıyoruz? Bunların kesişimleri. Ortak olanlarına bakıyoruz. iki ortak, üç ortak ve dört ortak. O zaman üç tane elemanımız var. Cevabımız C. Evet, üçüncü sorudayız. Yeşil boyalı bölge aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Şimdi şıklardan bakarak ilerleyelim. Şimdi B ile C'yi birleştir ve A ile kesiştir diyor. Zaten A ile ortak olması, yani B ile C'yi birleştireceğiz. A ile de kesiştireceğimiz için bakın burası olması lazım. Ortak bir bölge. Burası değil. Yani A şıkkı ifade etmeyecek. B ile C'nin kesişimi diyor. B ile C'nin kesişimi burası olacak. A'nın B ve C kesişiminden farkı, yani A'da olacak, B ve C'de olmayacak. Burası da taradığımız bu bölge ifade edecek. O zaman burası da olmamakta. Şimdi gelelim temizleyelim. C'ye bakalım. A ile B'nin kesişimi olacak. C'de olmayacak diyor. Önce A ile B'yi kesiştirirsem bunun C'den farkı da sadece üst taraf olacak. Yani yeşil bölgeyi ifade etmeyecek. C seçeneği de değil. D'ye geldik. B fark C demiş. B fark C. Yani sadece B'de olan ve C'de olmayan kısmı istiyoruz. Yani B'nin C'den farklı olduğu yerler buralar. Bunun da A'nın da bu taradığımız kırmızı bölgeden farkını istiyor. O da bu taradığımız gri bölge olacak. O zaman bu da olmuyor. Cevabımız demek ki E seçeneği. Ama buna da bakalım, kontrol edelim. B birleşim C. B ile C'yi birleştirdik. Evet, A'nın B ve C'nin birleşiminden farklı olduğu yerler, yani A kümesinin B ve C'nin bu kırmızıyla kırmızıdan farklı olan yeri neresi oluyor? Yeşille taranmış bölge oluyor olmakta. O zaman cevabımız E seçeneği. Evet, dördüncü sorudayız. A, B, A ve B E evrensel kümesinin birer alt kümesidir diyor. Buradan evrensel kümenin değeri kaçtır demekte. Şimdi A ile bir kümemiz var diyelim. A, bunu da evrensele tamamlayan evrensel kümemiz var. Şimdi A ve A'nın tümleyeni, yani A'nın dışında kalan olan elemanları birleştirdiğimiz zaman, topladığımız zaman evrensel eşit. Yani bir kümenin ve tümleyeniyle toplamı eleman sayısı evrenselin eleman sayısını verecek. Şimdi o zaman burada baktığım zaman hem A için hem B için bakın iki defa topladığımız zaman burada iki tane evrensel kümenin elemanı olmuş olacak. A için bir tane evrensel, aynı şekilde B için ikinci evrensel kümenin eleman sayısı toplam olacak. Bu da otuzmuş. Demek ki evrensel kümenin eleman sayısı on beş diyebiliriz. Şimdi beşinci sorudayız. A B'nin ne demekti bu? Alt kümesi. Yani B burası, A da bu içinde bir alt küme. A'nın eleman sayısı beş ise B'nin eleman sayısı sekiz ise demek ki burada dışarıda B'nin A'dan farklı üç elemanı var. Bize de zaten B farkı A, yani bu üç elemanı soruyor. Cevabımız B diyebiliriz. Şimdi altıncı sorudayız. altıncı soruda A ve B kümeleri aralık olarak verilmiş ve bize diyor ki A fark B ile B fark A'nın birleşimi. Şimdi bu aralık olarak verildiği için liste yöntemi değil de bunu sayı doğrusunda göstermemiz daha doğru olur. Şimdi A kümesini gösterelim. B kümesini alt tarafta sayı doğrusunda göstereyim. Ve bunların kesişimlerini arıyoruz. Şimdi A kümesi kaçtan başlıyormuş? Eksi dört ile başlıyor. Nereye kadar?
Bir dakika, bu üçe kadar yazdık. B kümesindeki elemanları da gösterelim. B kümesi de eksi ikiden başlıyor. Eksi iki dahil değil. Kaça kadar? Şöyle yapalım. beşe kadar. üçü geçtik. beşe kadar ve beş dahil. Şimdi ne diyordu bize? A, ilk önce A fark B. Yani A'da olacak, B'de olmayacak kısım. Bakın şurası. A'da olacak, B'de olmayacak kısım. Ve buradaki eksi iki de dahil. B fark A'da, B fark A'da B'de olacak, A'da olmayacak kısım. Burası da üç ile beş arası. Burada da üç dahil değil. üç A'da var. Şimdi buradaki elemanlara baktığımız zaman ilk önce A fark B'dekilere bakarsak eksi dört, eksi üç ve eksi iki A'da var. B'de yok. B fark A'ya bakacak olursak B'de üç, A'da üç olduğu için almıyoruz. dört var ve beş var. Direkt tam sayıları aldım ve bu sayıların toplamını sormuş. Yani eksi dört, eksi üç, eksi iki, dört ve beş. Şimdi toplarken bu eksi dört ile dört birbirini götürecek. Eksi üç, eksi iki, eksi beş yapıyor. beş ile de toplayınca sıfır yapacak. Cevabımız B seçeneği olmuş olacaktır. Şimdi yedinci soruya baktığımız zaman yukarıda verilen kümelere göre bu işlem vermiş. Bu işlemin kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi tek tek biraz bakalım. Biz ilk önce şu A kesişim B'nin tümleyenine bakalım. Yani A ile B'nin tümleyeni demek, yani B dışındaki her yeri tarıyorum. B dışındaki her yer, biraz çok koyu taramayalım. B dışındaki her yeri taradım. Bunun A ile kesişimi neresi olacak? A ile kesişimi sadece burası olacak. Mat yazan kısım yazayım harf olarak da M, A ve T kümesi oldu. Şimdi temizlik yapalım şöyle bir. Gelelim tekrardan diğer tarafa yapalım. A kesişim B demiş. A kesişim B ortak olanlar direkt. Burası E, I ve G. Şimdi bu ikisini birleştireceğiz ve bunun dışında kalanlar. Yani M, A ve T'nin dışında kalan her şeyi soruyor. O zaman neresi kaldı? Şuradaki bakın G, R ve N, S, P kaldı. O zaman G, R ve N, S, P A şıkkında mevcut. Cevabımız A olacak.